Leydim. Yine prensesler gibi olmuşsunuz.
Hadi geç kalmayalım. Çocuklar yer ayırtmış. Bekarlığa veda partisi var.
Beklesinler biraz. Ağlamak yok. Ne oldu?
Yok bir şeyim. Mutluluktandır.
Ne olur hep gül. Hep gül. Mutluluk için bile olsa ağlama. Ha işte. Şu an tam zamanı. Bak gör onlar da nasıl sevinecekler bebeğe. Hadi.
Bu gece Pınar ve Onur'un gecesi. İlk önce annemle konuşmalıyım zaten. Ondan sonra herkese daha rahat söyleyeceğim.
Acele et ama tamam. Yani herkesin bilmek hakkı. Hadi o zaman. Değil mi?
Mehmet bir baksana. Abicim Gümüş'ün bozulduğunun farkında değil misin?
Ya bir şeyler konuşuyorduk ya. Hem derinle... Abi ne var bunda kızacak ki?
Tamam abi, sorun o değil. Zaten zor uyum sağladı bize. Kendini dışlanmış hissedecek.
Tamam. Gümüş Hanım.
Hı.
Dans eder misiniz?
Ya Mehmet rezil olurum.
Ama sen muhteşem dans ediyorsun. Güven bana.
Beceremezsem?
Becerirsin.
İnşallah. Enişte. Damat, hadi düğününüze.
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi.
Aslında bu yemeği Doğuş Bey ısmarlıyor. Gülsün teyzesine bir teşekkür olarak. Değil mi Doğuş?
O zaman daha güzel bir yere gitseydik.
Sıpa seni. <laughs>
Şimdi evde olsaydık daha çok eğlenirdik değil mi Doğuş'cum?
Yeni PlayStation'ımla oynardık.
Sen tapılası bir kadınsın Gülsün. Sana olan hayranlığım her geçen gün biraz daha artıyor.
Benim de her geçen gün içimin sıkıntısı artıyor Tarık. Çocuğu bahane edip sürekli evdesin. Bir de bu yemekler çıktı. Ben senden kurtulmak istedikçe sen daha çok giriyorsun hayatıma. Bu durum nereye kadar gidebilir Tarık? Bir yol bulalım. Babam da şüphelendi. Artık iyi bir bakıcı mı bulursun, kendin mi bakarsın? Bir şey düşün.
Ben tuvalete gideceğim.
Şuradaki abi var ya, ona sor.
Tamam Gülsün, çok hata yaptım. Ama seni hala çok seviyorum.
Ben artık bunları dinlemek istemiyorum Tarık.
Affedersiniz hanımefendi. Oğlunuz sizi çağırıyor lavaboya.
Hı hı. Şu yanlış anlamalar da can sıkıcı olmaya başladı artık. Esra ne zaman çıkacak Allah aşkına, belli olmadı mı?
Maalesef Gülsün. Doktorlar metastaz şüphesi var dedi.
Metastaz mı? Aman Allah'ım.
Buyurun kahveniz.
Oo gelin, uzun zaman olmuştu senin elinden kahve içmeyeli.
Afiyet olsun. Hayatım sevdiğin gibi. Şekerli.
Bunun konusu ne Ahmetciğim?
Bir özel kurye bıraktı efendim.
Sağ ol Seher. Sevgili Ahmet, Şirince'ye geldim ben. Sensiz İstanbul daha büyük gelmeye başlamıştı. Seni anladığımı söylemek istiyorum. Bir de beni merak etmemeni. Ben çok iyiyim. Burada balık tutmak daha da keyifli. Kim bilir belki bir gün yolun düşer buralara. Düşmese de bekleyeceğim sevgilim. Sen hazır olup gelene kadar bekleyeceğim. Zeynep.
Hayat böyle aklımızı çeler bazen. Ama nerede duracağını bilmek çok önemli. Sen doğru yerdesin oğlum. Ait olduğun yerde. Ailenin yanında.
Evet baba. Haklısın. Mahkumiyetime geri döndüm. Ama hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Bu evde bütün gün Şeref'le nasıl yaşarız düşünemiyorum bile. Şirkete geri dönmeyi düşünüyorum.
Ama oğlum sağlığın. Doktoruna bir danışsak.
Ben çalışırsam iyi olurum ancak. Hem benden önce senin sağlığınla ilgilenmemiz gerek.
İlk dediğinde de soracaktım. Nereden öğrendin sen? Tarık mı söyledi?
Hayır. Sadece senin haber kaynakların olacak değil ya baba. Elimde çocuklarım, işim ve sen kaldınız baba. Başka hiçbir şeyim yok.
Daha ne olsun? Her şeye sahipsin işte.
Seni üzdüysem bağışla beni.
Oğlum.